Bir zamanlar, İtalya'nın güzel bir kasabasında, eski bir marangoz olan Geppetto adında bir adam yaşardı. Geppetto tek başına yaşamaktan sıkılmıştı ve bir gün bir kukla yapmaya karar verdi. Odun parçalarından birini alarak işe koyuldu. Çalışmaya başladığında, kısa sürede muhteşem bir kukla yarattı. Ona Pinokyo adını verdi. Geppetto'nun kalbi Pinokyo'ya olan sevgisiyle doluydu. Her gün ona yeni şeyler öğretir, onunla oyunlar oynardı. Ancak Geppetto'nun dileği, Pinokyo'nun gerçek bir çocuk olmasıydı. Bir gece, dileğini dilemek için yıldızlara baktı ve bir yıldızın parladığını gördü. Geppetto, dileğinin gerçekleşeceğine inanarak uykuya daldı. O gece bir peri Geppetto'nun dileğini duydu ve Pinokyo'yu gerçek bir çocuk haline getirmeye karar verdi. Peri, Pinokyo'nun odasına geldi ve ona hayat verdi. Pinokyo gözlerini açtığında bir insan gibi düşünebilir ve konuşabilir hale gelmişti. Geppetto büyük bir mutlulukla onu kucakladı. Ancak Pinokyo, gerçek bir çocuk olmanın sorumluluklarını bilmiyordu. Geppetto'nun ona öğrettiği değerleri unutmuştu ve serbest bir yaşamın peşinden gitmek istiyordu. Bu nedenle peri ona bir şans daha vermek için bir şart koydu. Pinokyo'nun iyi bir çocuk olması gerekiyordu. Eğer iyi davranırsa, gerçek bir çocuk olarak kalabilir ama eğer kötü davranırsa, tekrar bir kukla olurdu. Pinokyo, kasabada başına gelmedik olay kalmayacak şekilde maceralara atıldı. Yolda bir sürü karakterle tanıştı. Birisi onu sirkte çalıştırdı, bir diğeri onu bir köle olarak kullanmaya çalıştı. Pinokyo iyi olmaya çalıştı, ancak her seferinde yanlış yola sapıyordu. En büyük sorunlarından biri yalan söylemekti. Burnu her yalan söylediğinde uzuyordu. Bu yüzden burnunun uzaması ona yalan söylemeyi öğrenmesi gerektiğini hatırlatıyordu. Sonunda, Pinokyo gerçek bir çocuk olmak için gerekli dersleri aldı. En önemlisi, ailesine ve sevdiklerine saygı duymaktı. Sonunda, Pinokyo, yalan söylememeyi ve iyi bir çocuk olmayı başardı. Peri, onun davranışlarından memnun kaldı ve onu gerçek bir çocuk olarak kalması için ödüllendirdi. Ve Pinokyo, Geppetto'nun sevgi dolu kollarında gerçek bir çocuk olarak mutlu bir şekilde yaşamaya devam etti. Artık ne bir kukla ne de bir masal kahramanıydı. O artık gerçek bir çocuktu ve hayat dolu maceralara hep birlikte yelken açacakları güzel bir geleceği vardı.